Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim setiyle beraberiz. Enscape üç sıfır dış mekan eğitim setiyle devam ediyoruz. üç sıfır olduğunu aldanmayın. Elinizde iki nokta yedi, iki nokta sekiz, iki nokta dokuz varsa eğer onlarla da dış mekan eğitim setini izleyip tamamlayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Yapacağımız olay çok basit aslında. Çok böyle çok detaya giren bir, çok detaylı olan, ayarları çok fazla olan bir render motoru değil. Burada yapacağınız olay modelinizin detaylı olması, kaliteli gözükmesi ve aynı zamanda render işlemi için daha önceki hazırlığı yapmanız. Yani peyzaj elemanları olsun, işte yapacağınız yapı elemanları olsun, dış mekanda işte ağaç, arabadır, süs bitkileridir, neyse bunların hepsini önceden hazırlarsınız veya Enscape içinden kullanırsınız. Onlar size kalıyor arkadaşlar. Burada bizim Enscape menümüz bu arkadaşlar. Enscape'in en başındaki kısma Start Enscape'e bastığımızda artık render işlemi başlar arkadaşlar. Enscape'de böyle bir olay var. Enscape'in daha önceki sürümlerinde bu sürümün içerisinde değildi bazı özellikler. Şimdi hepsi bu butonun içerisine gelmiş oldu. Mesela Start Enscape dediğimizde Enscape ekranı başlar ve bu e, ekran içerisinde görüyorsunuz anında geldi zaten. E, Enscape'in hızı bizim için önemli. O yüzden hızlı olması, e, bir anda böyle bu şekilde hızlı bir şekilde render vermesi bizim için önemli bir özellik. Ekran kartınızın ortalama olması, ortanın bir, bir tık üstü olması veya bir tık altı olması render süresini azaltıp hızlandırıp artabilir, artırabilir ama onlar sorun değil. Enscape'de mouse'un sol tuşuyla bu şekilde gezinip gezinti yapabilirsiniz. Şu an Shift'e bastığımda ve W'ye bastığımda hızlı bir şekilde bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben daha önce kaplaması atılmış bir model üzerinden gittim. Çünkü kaplama atılmış bir model üzerinden, yani daha önce hazırlanmış bir model üzerinden kaplama ayarlarını yaparak gideceğimiz için bu şekilde bir model e, seçtim. E, havuzlu modeller, yansımalı modeller, cam heykelli modeller. Yani E H R kullandığımız zaman, cam kullandığımızda camın o yansıması daha böyle şatafatlı, daha gösterişli durduğu için bize, bizim gözümüzde daha farklı durur e, görüntü. E, burada düz bir model seçtim ben. E, o modelde, bu modelde, yani bu tarz bir modelde e, nasıl işlem yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Tabii e, iç mekan setinde bir sürü birçok ayar anlattım ben size. Yani birçok ayar anlattım. Ayarların hepsini anlattım neredeyse. Yani şu Visual Settings'teki ayarların hepsini anlattım. Ama burada da e, bazı önemli tüyolarla birlikte bunları yine bir kısmını anlatacağım. E, çünkü aynı ayarlar orada var, burada da var. Yani iç mekanda ve dış mekanda fark etmiyor. Dış mekanda sadece e, seçmiş olacağımız e, E H D R kalitesi e, biraz daha bizim bu tonlamamızı ve render kalitesini değiştirecek arkadaşlar. Şimdi modelim bu. E, Start Enscape tuşuna bastım. Yani şuna bastım ve ayarım geldi. Şimdi iç mekanda anlattığım gibi dış mekanda da aynı şekilde arkadaşlar, eğer çift monitörünüz yoksa mecburen şöyle bir çalışma şekline giriyorsunuz. Şöyle pencereleri yan yana koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle yaparak isterseniz render penceresine biraz daha e, zaman ayırabilirsiniz. Yani büyüklük bakımından. Şöyle bu şekilde çalışarak bakıyorsunuz. Şimdi burada şurada e, çift taraflı ok var kamera üzerinde görüyorsunuz. Buna bastığınızda SketchUp ekranıyla Enscape ekranı aynı anda, aynı anda dönmeye başlar. Yani burada ne görüyorsanız yan tarafta da render ekranında onu görürsünüz arkadaşlar. Bu derste temel bazı prensiplerden bahsedip kullanımdan bahsedip devam edeceğiz. Sağ tarafa geçtiğimde ise mouse'un sol tuşuyla ve klavyeden V A S D tuşları, yani oyun oynama tuşlarıyla sağa sola dönüşler yapabilirim arkadaşlar. Bu Enscape'in güzel bir özelliği, hızlı bir özelliği görüyorsunuz. Burada peyzaj elemanlarını, ya şu kısımdaki peyzaj elemanlarını ben Enscape içindeki malzemelerden kullanacağım ki e, tamamıyla Enscape'e odaklı bir eğitim seti olsun. Dışarıdan bir malzeme çağırmayacağım. E, dışarıdaki malzemelerin kalitesi bazen çalışmayı tamam kaliteli hale getirebilir. Bazen de eksi yönde bir bize bir fayda sağlar. Ama burada bizim yapacağımız olay Enscape içerisindeki malzemeleri kullanarak göstermek bunu. E, SketchUp'taki bazı peyzaj elemanlarıyla süsleyerek bunu daha güzel hale getireceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. İkinci derste kaplama ve ışık ayarları ve render ayarlarındaki önemli bilgilerle devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.